Evet sevgili gençler, şimdi kurban konusuyla devam edeceğiz. Kurban ibadeti bizler için vacip olan bir ibadettir. Yani farz kadar kesin değil ama sünnetten daha kuvvetli. Yani yerine getirmemiz gereken bir ibadettir. Allah rızasını kazanmak için senede bir defa hacılar sabahleyin o bayram sabahı kurbanlarını keserken bizler de aynı zamanda evlerimizde kurbanımızı kesiyoruz. Burada bizim kesme sebebimiz neydi? Tabii ki de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan gelen bir sünnetti bu. Allahu Teala'nın Hazreti İsmail'e karşılık bir tane koyun hediye etmesi ve ona karşılık biz onu kesiyoruz. Hani Allah daha iyisini bilir tabii ki. Belki de eğer o kurbanlık gökten Allah, e, Hazreti İbrahim'e indirilmiş olmasaydı belki de her insan ömrü hayatında bir defa da olsa kendi evladını kesmek zorunda kalacaktı. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Evet, bakalım kurban için gerekli olan şeylerimiz nelermiş? Kesilen hayvanımız koyun ve keçi ise en az bir yaşında olmalı ve sadece koyun ve keçiyi bir kişi kesebilir. Eğer keseceğimiz hayvan sığır veya manda yani inek tarzı bir hayvansa en az iki yaşında olmalı ve biz bu iki yaşında olmaya kapak atmak diyoruz gençler. Halk arasında kapak atmak kavramı olarak kullanılır. Öndeki dişlerinin, süt dişlerinin e, dökülmesi anlamında iki yaşına gelen ineklerde bu şekilde oluyor. İneklerde bir ve yedi kişi buna ortak olabilir. Yani siz bir tane inek alıp üç beş kişi ortak olarak kesebilirsiniz bunu. Deve aynı şekilde bu da bir ve yedi kişi arasında ortaklaşa kesilebilir. Ama devedeki şart en az beş yaşında olma şartıdır. Şimdi kurban kesiminde bizlere Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan gelen bir tavsiye var. Şimdi kurban etini olduğumuz gibi kendimiz yemememiz için, insanlara, diğer insanlara faydalı olabilmek için Peygamber Efendimizin tavsiyesi ne diyor? Bir parçasını kurban kesemeyenlere ayırın. Bir parçasını eve gelen misafire ayırın. Bir parçasını da kendi aile bireylerinize ayırın ve bu şekilde üç parçayla kurbanınızı yerinize getirmiş olun. E bu sayede siz başkasına vereceksiniz kurbanınızı, o size verecek derken bu sayede herkes aslında bir tam kurban eti yemiş olacak. Kurban çeşitlerinden neler var? Birincisi vacip kurban. Az önce farzlardan bahsetmiştik. Burada da vacip var. Vacip kurban, kurban bayramında kesilen kurbana diyoruz. Zekat verilebilen, zekat verebilen kişi aynı zamanda kurbanını da keser gençler. Zekat miktarı neydi? Nisap miktarı, yani seksen bir gram altına sahip olan kişi, bir seneden fazla sahip olan kişi aynı zamanda kurbanını da kesmek zorunda. Eğer hani o kadar nisap miktarına ulaşmasanız da isteğiniz varsa, e, durumunuz müsaitse yine kurbanınızı kesebilirsiniz.
Adak kurbanı, bu da diğerlerinde olduğu gibi adak dediğimiz şey bir isteğin olması için Allah-u Teala'ya söz vermek ve o işin karşılığında ise Allah'a verdiğiniz sözü tutmaktır. Adak kurbanında da verdiğiniz söz için kurban kesme olayıdır. Ama adak kurbanında şöyle bir durum vardır gençler. Kurbanı aile bireyleri yiyemez. Kesilen şeyi az önce yükümlülük saydığımız kişiler vardı ya, bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler. Onlar bu şeylerden yiyemezler. Onlar eğer bundan yerse ne yapılır? Eğer farkında olmadan veya bilmiyorlardı, yediler, ne yaptılar? Yediği kadar etin parasını e, sadaka olarak bir yere verirler. Bu şekilde tabi onu kesin olarak belirlemek zordur. Onun için ne yapmak lazım? Öncelikle dikkat edeceğiz onların yememesi için. Onlara farklı bir şey vereceğiz yemeleri için. Yani o kadar insanı toplayıp bir e, kurban eti vereceksiniz. Bir de aile bireyleri yiyemez diyeceksiniz. O öyle bir şey olmayacağı için onlara farklı bir şey verin. Diyelim ki yapamadınız, onlar da yediler. O zaman bunun parasını üç aşağı beş yukarı, aşağısı olmadan tabi vermeniz gerekiyor. Şükür kurbanı var. Bu da kişinin mutlu bir haber aldığında Allah'a teşekkür etmek için kestiği sünnet bir kurbandır. Yani sevindirici bir haber aldınız diyelim veyahut da bir ev sahibi oldunuz, araba sahibi oldunuz. Dediniz ki Allah'ım senin verdiğin nimetler sayesinde oldu bu. Ben de senin için kurbanımı kesiyorum dediniz. İşte bu kestiğiniz kurban şükür kurbanı sünnettir. Yani zorunlu değildir. Ama yapsanız da güzeldir. Ve kurban çeşitlerinden akika kurbanı var. O da bu şekildeki bir tatlı bir çocuk dünyaya getirdiyseniz Allah'a teşekkür için bir kurban kesmenizdir. İsteğe bağlıdır ama kesilmesi de sünnet olan bir kurbandır. Genelde İslam'da çoğu aile bunu keser. Yedinci gününde kesmek ayrı bir sünnettir. Ergenliğe girene kadar kesilebilir. Ve bunun etini de adaktaki gibi kimse yiyemez değil, herkes yiyebilir. Yani aile bireylerinize bunu yiyebilir. O zaman gelelim etkinliğimize. Bakalım neler var. Allah'ın rızasını kazanmak için senede bir kere uygun görülen hayvanı, yani e, belirlediğimiz yaşlara gelen hayvanı kesmeye ne diyoruz? Kurban diyoruz. Hatta sana kurban olurum derken de bunu söylemiş oluyoruz. Aman diyeyim, dikkat edin, ciddi algılayanlar olabilir. Kurban ibadetinin hükmü nedir? Tabii ki de farzdır değil mi? Değil tabii ki de. Vaciptir. Hükmü vaciptir. Şimdi bunları eşleştirelim. Bakalım yaşları öğrenebilmiş miyiz? Bakalım. Deve kaç yaşında olması lazım? Devemiz en az beş yaşında olması lazım. Koyun, koyun ise bir yaşında olsa bize yetiyor. Sığır yani inekler ise en az iki yaşında olmalı.
Kişinin imkanı yoksa tavuk da kesebilir. Doğru mudur? Tabii ki de yanlıştır. Öyle bir durum yok. Tavuğunuzu kesiyorsanız adam akıllı kesin yiyin. Öyle e, kurban olacak diye bir şey yok. Bir ineğe en az nokta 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 en çok nokta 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 kişi ortak olabilir. Kaç kişi? İneğe en az bir kişi, en fazla ise yedi kişi ortak olabilir. üç de olur, dört de olur, fark etmez. Yeni doğmuş bebek için Allah'a şükür olarak kesilen kurbana ne kurbanı diyorduk? Az önce söyledik. Akika kurbanı diyoruz. Adak için kesilen kurbandan nokta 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 yemez. Kim yemez? Tabii ki de aile bireyleri yemez. Yani sizin bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler bundan yemezler. Evet, bu ünitemizde bu kadardı gençler. Diğer bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.